Gibiydi. Şöyle Nike yazıyor şurasına mavi. Duruş falan gerçekten çok güzel. Burası böyle korseli aldım. Bu da bakalım ne kadarmış. yirmi beş dolar. Baya güzel ya. Düz basic. Bu da otuz dolar falan. Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra dedim ki artık bir video çekeyim. Amerika'dan aldıklarım, Amerika alışverişimi çekmek istedim. O zaman hemen başlayalım çok vakit kaybetmeden. İlk başta aldığım ayakkabıları göstermek istiyorum. Air Force'dan, Nike'dan bir Air Force aldım. Şöyle klasik beyaz. Şuraları böyle hologramik gibi bir ayakkabı aldım. Bu doksan dolardı ama kasada elli beşe düştü. Bayağı uyguna geldi. Yani şu ayakkabı elli beş dolar. Türkiye on sekize çarpınca bile çok daha uyguna geliyor. Daha sonra Skechers aldım. Ben normalde buraya da Skechers'a gelmiştim ama çok şey oldu. Hem burada eskidi hem de Türkiye'den almak istiyordum zaten Skechers. Fiyatlarına baktım. Burada yani ben bunları elli ya da altmış dolar civarı bir şey almıştım. Türkiye'de iki bin lirayı geçmişler. Yani yarı yarıya fark ediyordu yine. O yüzden dedim ki buradayken alayım. Böyle klasik bir modeli. Bunun bir de almış geldim, beyazını da alayım. Beyazını da aldım. O da şöyle. Şuraları böyle hafif simli gibi. Böyle düz beyaz, her şeyle uyacak bir ayakkabı. Bunları, ayakkabılar biraz çok yer kaplıyor. Bunları nasıl taşıyacağım hakkında hiçbir fikrim yok gerçekten. Sonra Puma'dan bir tane ayakkabı aldım. Onu da böyle sporda falan giyerim diye aldım. Bu da böyle. Şu arkasında Puma yazıyor. Yine şuraları böyle simli. Bağcıkları böyle sim sim. Bu da otuz dolar falan. Daha sonra Vans'tan ayakkabı aldım. Bunu kız kardeşime aldım. Vans'ta da şöyle bir şey vardı. Bunları aldım. Bir yanına bedava vardı. Bir tane, bir tane daha aldım. Yani ikisi altmış dolara geldi. Yani tanesi otuz dolara geldi. Şöyle bir modeli. Şimdi son ayakkabıyı da göstereyim. Yine Vans'ın şöyle bir modeli. Bunu da kendime aldım.
Ayakkabılar bu kadar. Şimdi bir de şey aldım. Çanta aldım Vans'tan. Onları da böyle hediye olarak aldım. Bayağı bir çanta aldım. Şöyle göstereyim. Daha da var sanırım bavullarda. Çok hatırlamıyorum nerede ne var ama gösteririm şimdi, hepsine bakacağım. Zaten şunu kız kardeşimle kendime aldım. Bu kırk dolardı ama bir yana bedavaydı. Bunda yirmi dolara falan geldi. Şöyle Vans'ın klasik çantası. Şunları da, bunlar on beş dolar falan da sanırsam. Bunları da böyle hediye aldım işte. Kuzen, kuzenlerime falan aldım. Böyle güzel, gayet kullanışlı bu çantalar. Ben zaten bir tane buraya gelir gelmez almıştım Vans'tan bir çanta ve geldiğimden beri full onu kullanıyorum. Bayağı iyi, sağlam. Sonra Guess'ten anneme hediye aldım. Çanta aldım. Ona göstereyim. Şöyle bir çanta. Bu da yüz dolar falandı sanırsam. O civarda bir şeydi. Şimdiki sonra e, Nike'dan şöyle bir çanta aldım. Böyle ne büyük ne küçük. Bu da yirmi iki dolar olması lazım. Böyle çok kullanışlı bunlar. Bayağı kullanışlı oluyor. Daha sonra Guess'ten iki tane cüzdan aldım. Bunu kendime aldım. Bu da hemen fiyatına bakalım. yirmi yedi dolar. Böyle bir cüzdan. Bunu da erkek arkadaşıma aldım. Bu cüzdanlar aynıydı. Bu da yirmi yedi falandır herhalde. Şöyle gayet güzel. Kullanışlı bir cüzdan. Sonra bakalım. Bu neymiş? Bunu Champions'tan almıştım. Bu da erkek arkadaşım için. Böyle düz siyah, şurasında şöyle bir detayı var. Bunun fiyatı da, bunların etiketleri olması lazım. elli beş dolar yazıyor ama bu Champions'ın ürünlerinde yüzde otuz indirim vardı. Yani elli beşten yüzde otuz düşüktü. Şöyle. Daha sonra bunu kendime aldım Calvin Klein'dan. Şöyle bir tane hırka. Gri. Bunlar hep etiket fiyatlarından düşüktü. Mesela doksan yazıyor şu an etiketinde ama bu elli falan olması lazım. elli dolar falandı. Sonra Nike'dan şöyle bir çanta aldım. Bunu da erkek arkadaşım aldım. Bu da on sekiz dolar. Böyle iple. Bir eşofman altı. Bunu ben çok beğenmiştim. Bayağı böyle yumuşacık falan, aşırı güzel. Çok hoşuma gitmişti. Kendime alacaktım ama sadece medium bedeni kalmış. O yüzden hemen dedim bunu anneme alayım. Bunu anneme aldım ve bayağı indirimdeydi. yirmi dolara aldım bunu.
Sonra Vans'tan eşofman aldım. Bu da otuz dolar yazıyor ama bir yanına bedava vardı bunlarda. Yani iki eşofman otuza geldi. Şöyle gri. Şurası şöyle normal. İçi böyle şardonlu, pamuklu güzel bir kumaşı var. Bir eşofman almışım. Daha sonra bu da galiba Vans'ın. Aynen. Bu ikisini almıştım Vans'tan. Bu da şöyle şurası böyle mavi Vans yazıyor. Mavi detayı var. Bu da böyle güzel kullanışlı bir eşofman. Bakalım bakalım başka ne almışım. Bunlardan almışım. Bu da Vans'ın. Kaç dolarmış? yirmi dolar ama ya ona falan gelmiştir büyük ihtimalle bu. Şu an çok hatırlayamıyorum ama öyle bir şey olması lazım. on dolar falan. Şöyle paçası şöyle. Lastikli. Paçaları lastikli. Bu da böyle bir eşofman altı. Daha sonra şöyle çantalardan aldım. Bunlardan üç tane aldım. Böyle spor çantası gibi. Bunu anneme aldım. Bunlar otuzar dolar olması lazım. Bir tanesi otuz dolara düşmüştü. Böyle gayet şıklar. Sonra şunu anneanneme aldım. Bunu da kendime aldım. Ben giderken büyük ihtimalle bunu kullanacağım. Çünkü eşyalarım sığmıyor benim. Böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Bu da böyle bir çanta. Sonra Nike'dan böyle altılı çoraplar da aldım. Bunları açtım, bavula koymuştum çünkü. Diğer türlü çok yer kaplıyor. Bunlar da altı tanesi yirmi dolar falan sanırsam. Yine bunlardan almışım. Adidas'tan çorap aldım. Bunlar da yüzde elli indirimdeydi. yirmiden ona düştüler. Şöyle altılı. Yine şöyle şunlardan da aldım. Bunlar da böyle altılıydı. Bunları böyle açtım. Ayrı ayrılar şu an. Bunlar da altılı on falan olması lazım. Calvin Klein'dan bir tane kemer aldım. Bunu T J Maxx'ten aldım. T J Maxx'te bayağı uygundu ürünler. Ama hiçbir şey kalmamış. Yani böyle tek tük arayıp bulmanız gerekiyor. Bunu da erkek arkadaşıma aldım. Şöyle normal düz siyah bir kemer. Bu da on iki dolara düşmüştü. Sonra şöyle kendime Champions'tan sweatshirt aldım. Bu on sekiz dolara düş, on sekiz olması lazım. Bunlarda bunda yüzde yetmiş indirim falan vardı galiba. Çünkü altmış, şu an etiketinde altmış yazıyor. on sekiz civarı bir şey olması lazım bunun. Şöyle kapşonlu gri renkte bir sweatshirt. Sonra bunu Nautica'dan erkek arkadaşıma aldım. Böyle on dolardı bu. Rengi falan bu benim en sevdiğim renk. Çok hoş. Ona da çok yakışacağını düşünüyorum. Sonra bu da yine Champions'tan. Bu da Burak'a.
Bakalım bu kaç? Etiketinden yüzde otuz düşün siz. Çünkü yüzde otuz vardı bunlarda. altmış dolar yazıyor ama yüzde otuz düşük. Bu da bu nerenin? Bu da Champions'ın. Bu da erkek arkadaşım için. Böyle bir eşofman aldım. Bu ne kadarmış? Bu da elli. yüzde otuz yine düşüyoruz. Daha sonra bu Levi's'tan aldım bunu. Bunu kendime aldım. Bir tane daha rengi vardı. Şu an burası aşırı karışık. Evet, o da şurada, bir saniye. Şöyle Levi's'tan aldım bunu. Bunları, bunları ben ilk geldiğimde falan almıştım. Çok fiyatlarını hatırlamıyorum ama aşırı çok çok uygun. Yani bayağı bunlar on dolardan biraz. İkisi yirmi dolardan az olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir şeydi çünkü. Sonra Nike'dan bunu dün aldım. Şöyle biker tight aldım. Bayağı rahattı. Şurasında şöyle detayı var. Bu da yirmi dolar. Böyle güzel bir tight. Calvin Klein'den bir tane çanta aldım. Bu da kırk dolardı. Ve kullanışlı düz siyah bir çanta. Bunun bir tane şunu annem aldım. Böyle düz Adidas'tan bir şapka. Bunlar da on on beş dolar falan olması lazım tanesi. Bunu da babama aldım. Bunu da kendime aldım. Bu da böyle beyaz. Bu bana hediye. Burada Lisi diye bir arkadaşım var. Tekrar teşekkür ederim. Bana saat hediye aldı. İkimize de aynı saati aldı. Bu da yüz yetmiş beş dolardı. yüzde elli indirimdeydi. Şöyle göstereyim. Michael Kors'un bir saati. Çok şık. Çok güzel. Sonra şöyle T J Maxx'ten banyo topları aldım. Çok tatlılar diye. Bu da yedi dolar. Starbucks'tan şöyle bir tane kupa aldım. Bu da yirmi dört dolar şöyle. Şöyle tablet kabı aldım. Birkaç bir tablet kılıfı daha verdim ama daha tableti sanırım Türkiye'den alacağım çünkü garantisi falan oluyor. Yani üç aşağı beş yukarı aynı fiyata geliyor. O yüzden Türkiye'den önce tablet alacağım. Sadece iPad'in kılıfını aldım. Calvin Klein'den şöyle tight'lar aldım. İki tane aldım. Bunlar da yirmişer dolardı. Burası böyle. Arkası böyle, önü düz. Normal düz siyah tight. Öbürü de şu. Bu da aynısından. Şurası sadece beyaz. Diğeri pembe, bu beyaz. Sonra bunu da H and M'den aldım. Bu da bakalım ne kadarmış. yirmi beş dolar. Baya güzel ya. Düz basic. Sürekli kışın giyilebilecek tarzda bir şey. Bu favori tight'ım. Bunun duruşu falan yani giydiğim en iyi tight olabilir. Bu kırk beş dolar diye aldım ben bunu. Kasada yirmi ikiye düştü birden. Şöyle Nike yazıyor şurasında mavi. Duruş falan gerçekten çok güzel. Burası böyle korseli gibi. Bunu aldım. Kıyafet alışverişim bu kadardı. Birkaç parça da böyle makyaj malzemesi aldım. Onları da göstereyim. Şimdi makyajları göstereyim. Bunu T J Maxx'ten aldım. on dolardı bu makyaj çantası. Şöyle bunlar sanırım Türkiye'de daha uyguna geliyordu ama aldım. Bunu kardeşime aldım. beş dolardı. Far paleti.
Şöyle N Y X'in iki tane şeyini aldım. Bunu şey için aldım. Böyle e, eyeliner gibi çekerim diye. Böyle mat renkler. Bu N Y X'in klasik far paleti. Sonra Revolution'dan şöyle bir tane yine far paletini aldım. Bunun şeyini çok beğendim. Kutusunu çok beğendim. Bu kaç dolarmış? Bunu hatırlamıyorum. üç beş falandı sanırsam. Renkleri de böyle. Şunlarını aldım. Bunlar sekizer dolar. Bunlar bayağı görüyordum. Türkiye'de daha uyguna geliyor ama Maybelline'in lip glossları ve denemek için aldım. Şöyle Elf'in vücut da dört dolarmış. Vücut simini aldım. Real Techniques'in fırça setini aldım. Hem kendime aldım hem kardeşime. Ama onların paketlerini kaldırdım. Yani şuradalar, bir kısmı da makyaj çantasında. Bu da iki üç dolar olması lazım. Maskara aldım. Bir de iki tane de Lash Sensational. Bir saniye onu da göstereyim. Şu Lash Sensational'dan iki tane aldım. Bunlar da on iki dolar falan da ikisi. Şu da yedi sekiz dolardı. Bu bayağı iyi. Revolution'ın bayağı güzel bir lip balmı. Aldıklarım bu kadar benim. Şu an teknolojik olarak da telefon aldım. on üç Pro Max aldım. Bir de kulaklık AirPods Pro sipariş verdim. O birkaç gün sonra gelecek. Yani bu şekilde benim alışverişim. Bilmiyorum daha fazla bir şey alır mıyım, almaz mıyım? Yani bunları aldım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.